Ürün yelpazesinden öne çıkan bir diğer ürün yeni LumiPlus Flexi Mini'miz. Muhtemelen hepiniz Almanya'da iki üç yıldır başarıyla sunduğumuz LumiPlus Flexi serisini biliyorsunuzdur. En yeni L E D teknolojisi beyaz, antrasit, açık gri veya kum rengi kaplamayla eşleştirilmiş. Yeni Flexi Mini L E D'ler Flexi nişine uygun şekilde tasarlanmış. Yani panel çok düz, şekli uyumlu ve L E D teknolojisi de modellerde buna göre geliştirilmiş. İki parlaklık seviyemiz var. V bir ve V iki. Beyazda dokuz yüz lümene, R G B'de altı yüz lümene ulaşarak havuzda güçlü ve ilgi çekici bir ışık üretiyor. Flexi Mini modellerini iki farklı versiyonda sunuyoruz. Niş için ve giriş nozulları, kablo kutuları veya bir buçuk inç iç dişli duvar geçişleri için montaj amaçlı. Paneller beyaz, kum, antrasit, açık gri ve paslanmaz çelik renklerde mevcut, şu an görmüyoruz. Diğer bir avantaj sunduğumuz ampul çeşitliliğidir. Yeni kablosuz R G B modellerimiz var, sipariş edebilirsiniz. Bir ampul ve kumanda, iki ampul ve kumanda veya üç ampul ve kumanda seti. Mini Flexi L E D'leri LumiPlus R G B ile birleştirip havuzda büyük ve küçük spotları kontrol edebilirsiniz. İsminden de anlaşılacağı gibi en büyük avantajı esnekliğidir. Esnek mini. Ampuller hep aynıdır. Beyaz, sıcak beyaz, R G B, kablosuz R G B veya R G B D M X. Bunları depolayıp kuruluma göre gerekli sistemlerle niş veya giriş nozulu ya da uygun panelle birleştirebilirsiniz. Her havuz için tam far almak zorunda değilsiniz. Sahada veya depoda birleştirip tüm parçaları stoklamaktan kurtulabilirsiniz. Şimdi küçük Flexi Mini'nin gelecekte ne kadar parlak olacağını görmek için açalım. Gördüğünüz gibi çok parlak. Küçük havuzlarda eskiden iki büyük kullanıyorsanız artık üç küçükle çalışabilirsiniz. Daha yüksek parlaklıkla havuzu iki büyük modelden çok daha iyi aydınlatacaksınız. Yakın spotların ışık alanları daha iyi örtüşerek havuzun genel aydınlatması çok daha hoş ve modern görünecek.
Dediğim gibi modeller niş, duvar geçişi ve giriş nozulu montajı için mevcut. Önemli olan montaj parçasının bir buçuk inç iç dişli olmasıdır. Sonra ampulü vidalayıp uygun kapağı takabilirsiniz. Işık renkleri beyaz, soğuk beyaz, R G B, R G B D M X ve R G B kablosuzdur. Kablolar takılı değil. Bir ipucu olarak mini ve flexi mini'yi yerinde diğer kurulumlar veya farlarla değiştirebilirsiniz. Kablo mini'ye yerinde takılır, havuzdan yukarı çekilebilir ve istenildiğinde değiştirilebilir. Önceki modellerde kablo kalıplanmış şekilde üretilmişti. Şimdi bir adım ilerideyiz. Kabloyu yerinde bağlayıp sıkıştırarak nişe veya giriş ağzına takabilirsiniz.